Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün 3 ayrı bağımsız yerden aldığım kargoyu inceleyeceğiz beraber. İçinde hardcover'lar var, işte farklı çizgi romanlar var falan. Böyle o zaman başlıyorum açmaya. Bakalım kondisyonları nasıl. Biraz da anlatacağım kısaca neler var, neler yok diye. Zif Odina yine geldi. Bakın bu da Odina. Merhaba Odina. Merhaba de kameraya. Şimdi ben de içlerine ne olduğunu çok hatırlamıyorum. Bir tanesi buydu tabii, doğru. Bakın Batman All Star cildi var burada. Şöyle göstereyim. Bu bende yoktu. Bunu yine Letgo üzerinden, bakın köşeleri de gayet iyi. Hiç sorun yok. Son derece iyi kondisyonlu bir cilt. Ben bunu kargo dahil 30 liraya aldım. Sıfır tabii çok pahalı. Bayağı pahalıydı. Şöyle içinden bir çizim gösterelim. Şöyle yapalım. Bu Batman'in Rebirth döneminde herhalde ilk ciltten sonra mı okunması gerekiyordu? Öyle bir detayı var. Çok hatırlamıyorum şu an ama zaten yakın zamanda okurken görürüz. Okuma zamanımız geldiği zaman görürüz. Henüz Batman listem kalabalık biraz. Kısa zaman içinde maalesef Batman okuyamayacağım. Yani bu ciltleri okuyamayacağım. Daha New 52'leri bitirmem gerekiyor Batman'de. Şöyle. Bu da yine çok iyi sarılmış bir cilt. Bir çizgi roman. Kendisine teşekkür ederim buradan. Aldığımız İTÜ'de çalışan bir abimmiş. Ben de İTÜ mezunuyum. İTÜ'de ne iş yapıyordu? Ne iş yaptığını hatırlamıyorum. Ama İTÜ'de çalışıyordu kendisi. Burada da bir hardcover cildimiz var. Çok güzel sarmış, teşekkürler. Bir hardcover Aksoy yayınlarının Conan cildi. Bu cilt Conan Aksoy yayınlarından 16 cilt olarak <clears throat> küçük hikayeler olarak çıktı.
Lan Odin ne salak kedisin ya. 16 cilt olarak çıktı. Onun yanında bir tane de hardcover basıldı. Bu da zaten Conan'ın Türkiye'deki tek hardcover'ı. Böyle. Eski fiyatı da 10 liraymış. Şuna bakın. Bugün 100 lira ediyor bu cilt. Bu da böyleydi. Böylece Aksoy Yayınları'nın Conan'ı bitti. Elimdeki Conan'lara da Türkiye'deki tek hardcover Conan eklenmiş oldu. Şimdi öbür cildimizi açalım. Evet, yine bu tabi biraz daha kötü sarılmış ama yine gayet iyi durumda gözüküyor. Bunu da bir sahaf etiketli bir Letgo kullanıcısından aldım. Ne kadar aldığımı hatırlamıyorum ama çok az bir paraya aldım. Kargo dahil 100 lira gibi bir paraya böyle 4-5 cilt çizgi roman aldım. Yine oldukça iyi. İçinde hardcover'lar var. Şimdi şöyle başlayalım. Birinci cildimiz Martin Mistere ve Nathan Never'ın Gelecek Mahkumu. Cildi 1001 romandan basıldı. Bu özel bir cilt çünkü bir ortak hikaye cildi. Yani Nathan Never ve Martin Mistere'nin bir arada bulunduğu bir cilt. İki ayrı Fumetti karakteri sonuçta bu arkadaşlar. Daha önce de başka bir alışverişimde Martin Mistere ve Dylan Dog'un ortak cildini almıştım. Bu da böyle özel bir cilt olarak hani bulunuyor bu şekilde. Sonra Seyfettin Efendi yerli bir çizgi roman Yeditepe Canavarı. Devrim Kunter'in yazdığı. Bunun birinci cildi. Bunun iki tane birinci cildi var. Bende bir tane daha birinci cildi var ama farklı. Tam nasıl bir basım sırasıyla çıkardıklarını tam anlayamadım. Hani o kısa hikayeler birinci ciltti de bu tam hikayelerden oluşan bir birinci cilt falan herhalde diye düşünüyorum. Dolayısıyla öyle. Demek ki bu cildin de böyle farklı, hani ben 4 cilt sanıyordum Seyfettin Efendi'yi ama bu farklı birkaç tane birinci cilt olduğuna göre demek ki daha fazla sayısı var. Tam olarak bilemiyorum. Tom Mix hardcover'ı bir tane. Elimde bir tane daha vardı Tom Mix hardcover. Aksoy Yayıncılık'tan yine bu Conan'la aynı dönem basıldı. Aksoy hepsini bu şekilde bastı. Elimde Tom Mix az. Tom Mix birkaç tane elimde olsun istiyordum. O yüzden bu cildi aldım. Fiyatı çok uygundu. 15 liraya mı ne aldım? Bir hardcover cilt için tabii çok uygun bir fiyat. Şöyle Tom Mix ve Texas ekiplerini göstereyim size. Esse Gesse'nin olduğu için ikisinde aynı yazarları. Bu da böyle. Bunu da işte fumettilerimin arasına koyacağım. Şimdi kafalarına 100 kurşun.
Yine Yapı Kredi Yayınları'nın bastığı bu hardcover'ların arasında basıldı. Kendisi renkli. Yapı Kredi bu şekilde birçok seri bastı. Okko bastı, Tetikçi bastı. Black Sad bu şekilde mi basıldı bilmiyorum ama Black Sad bastı falan. Böyle 3 albüm birden hardcover şekilde. Bunları da neredeyse elimde bayağı bir oldu. Bunun dokusu da bayağı güzelmiş bu arada. Bunun özel bir dokusu var. Kafalarına 3 kurşunda, kafalarına 1 kurşunda bu şekilde almış oldum. Sonra son kitabımızda Tetikçi'nin 3'ü. Yine bende biri vardı. İşte 3'ü de aldım. Herhalde 2, 4, 5'i falan da bir şekilde toplar alırız. Dediğim gibi biri vardı. Biri olduğu için aldım. Fiyatı da çok uygunu aldım. 15 liraya mı ne aldım? Şurasında şöyle bir şey varmış. Ne acaba? Neyse kalsın. Yine kendisi renkli. Güzel bir çizgi roman. Video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Şöyle tamamını şöyle bir göstereyim sizlere. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.